Adını, M'sini dahi duymak istemiyorum. Yazarım yoksa abi. Yazarım yani. Bak bu hafta, anladın mı? Bu hafta hani çok kötü suyu ısındı. Her an abi yazılabilir bak. Çok suyu ısındı. Çok suyu ısındı. Tehditler falan geçen hafta potada biliyorsun, ayağınızın denk alın falan filan. E çok ileri geri konuşması var. Suyu çok acayip ısındı. E hiçbir sayfamızda, grubumuzda ben Meral'in M'sini dahi duymak istemiyorum. Kurretülayn'ı sevmeyen sayfalar olabilir, seven sayfalar olabilir. Altar'ı seven sayfalar olabilir, sevmeyen sayfalar olabilir. Seni seven sayfalar olabilir, sevmeyen sayfalar olabilir. Aa ben grup hakkında konuşuyorum. Ee, beni seven sayfa olabilir, sevmeyen sayfa olabilir. Ama ben grupça düşüncemizi söylüyorum. Hiçbir grubumuzda, fan sayfamızda Meral'in M'sinin adı dahi geçemez. Senin bir sayfan vardır abi, beni sevmiyordur. Anladın mı? Sev olabilir. Örnek veriyorum. Beni sevmiyordur. E beni sevmiyorsa ama Kaan var, anladın mı? Dilay'ı var, Kurretülayn var, Altar'ı var.
Tabii.
Meral kim? Bize zarar vermekten başka yılanın yılanın önüne gidelim.
Evet.
Bak ben onu çok kötü haşlayacağım abi. Bak ben yarın öbür gün şu bir iki güne öyle bir haşlayacağım ki onu.